Ee,
Buyurun şöyle gelin.
Yukarı gelin.
kusura bakmayın.
Sizi şöyle
Hepiniz hoş geldiniz. Biraz serin diye hava kalın giyindik geldik buraya. Başkanımız eşlerimizin arkadaşlarındandır. Kutluyoruz, ona başarılar diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Ee, insanların sanat cennetidir. Kesinlikle insanlardan ayırmayalım sanatımızı. Eğer ki bu topluluk burada gelip bulunduysa sanatla ilgili oldukları içindir. Hepinizi tebrik ediyorum bu güzel günde. E, katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bilhassa e, Şakir Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Başkanıma da bize bir nefes olsun. İki kalas derler tiyatrocular. Böyle bir anı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
efendim kısa lütfen.
Ben bu çiçeği size,
Sağ olun. Beraber alalım efendim.
Beraber.
tabii
Beraber alalım. Sağ olun.
Sizi şöyle ortaya alalım.
tüm
Ben
Tamam, buyurun.
hepinize,
ben bu tarafa geç.
Buyurun.
hepinize,
Çok
Şöyle ortaya.
hepinize, hepinize sunuyorum.
teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Gel Murat Başkanım gel.
E, konserlerin verilmemesi içler acısı.
Ahmetciğim.
Üç aydır konser hazırladık. Konserimizi bu imkansızlıklardan veremedik.
Şöyle.
Çok teşekkür
Biz
Teşekkür ediyorum.
ederim.
Sağ olun.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Buyurun.
Hasan Bey şöyle.
Birlikte alalım Murat Bey, buyurun.
Buyurun.
Evet.
Hepiniz,
Şöyle.
Buyurun, buyurun.
hepiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şöyle bakıyoruz.